Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Hello Neighbor 2. bölüm nasıl geçilir onu göstereceğim. Şimdi şu kapıya bir iki kere tıklayın. Birisi gelip kapıyı açacak. Aç kapıyı. Aç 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 aç. Tamam, açtı. Şu havalandırma deliğini alalım. Hemen dışarı çıkalım şuradan. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Kırmızı bir tane vana görüyoruz şurada. Bunu bakın ben alamıyorum. Bunu almak için 3 tane yerde, 3 tane ayrı yerde vana patlamamız gerekiyor. Bir. Şu vanayı bir konuma getirelim. Bakın yine de alınmıyor. Şimdi bana şuradan bir iki tane bir şey var. Dur, ayakkabı lazım. Ayakkabı. Ha bak, iki tane lazım değil, iki tane çıkmış oldu. Tamam, bunları alalım. Şu cam. Şu cam. Allah. Bakın sandalyeleri tekmeliyor bizim bıyıklı amca. Tekmeleme. Bu eşyalarına hiç saygı olmuyor. Dur lan, nereye gidiyorum? Tamam. Şunu açalım. Ha durun, size nasıl kaçıldığını göstermedim, bir dakika. Levyeyle şu tahtaları söküp dışarı çıkabilirsiniz. Kırmızı bir anahtar bulup şu kapıyı açarsınız. Şu trambolin kapısını açarsınız ya da ben size levye ile kaçışı göstereceğim. Hemen başlayalım. Şimdi İngiliz anahtarını elimize aldık. Şimdi şurayı açalım. Son bir vana kaldı çevireceğimiz. Şu vana. Bunu çevireceğiz. Tamam. Bunu da çevirdik. Şimdi vanayı elimize alalım. Tamam, şimdi şu yukarı neredeydi? Bekleyin, size bir yer göstereyim. Yukarıda bir tane oda var. O odanın içinde bir tane köpek balığı var. Onun suyunu boşaltmaya gidiyoruz. Yanınıza iki tane kolye alın. Şimdi arkadaşlar hemen bunları buraya dizelim. Tamam. Şimdi vanayla suyu çevirelim. Evet arkadaşlar, yukarıdaki köpek balığının suyu boşalmış oldu. Size ben <clears throat> Şimdi köpek balığı canlı. Dikkat etmem lazım. Bakın şu kapı da buraya, şu kapı da buraya açılıyor. Koltukları arkadaşlar telefonda oynayınca alamıyoruz ama bilgisayarda alabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar hepsini atıp sadece kürekle aşağı inelim. Çünkü onlar artık onların hepsini atalım, sadece kürekle aşağı inelim. Tamam. Kürekle bir yeri kazmamız gerekiyor. Kürekle kazacağımız yer şurası. Tamam. Bunu kenara atalım. Artık bu anahtar çok lazım. Küreye de artık ihtiyacım yok. Sadece anahtarla yukarı çıkacağız. <clears throat> Şimdi lan neden gidemedim? Dur. Heh, tamam. Şimdi aşağı inelim. Şu kapıdan gidelim bu sefer. Tamam. Şuradan aşağı atlıyoruz arkadaşlar. Tamam. Şimdi bu gideceğimiz yere sadece buradan gidebiliriz. Çünkü diğer kapıların hepsi kilitli. Şu kapı kilitli. Şimdi ben bunların ikisini de açayım. Bakın artık bu kapı açılıyor. Ama bu kapı işimize yaramaz. O yüzden şöyle bir şey yapalım. Bunu da buradan alabiliriz artık. Şart değil onu oradan almanız. Şimdi burayı da açalım. Şimdi arkadaşlar şu oyuncağı alalım. Bu oyuncağı yukarıdaki evin tuvaletine yerleştireceğiz. Şimdi hemen gidip yerleştirelim. Bakayım. Tamam. 4 dakika. Tamam. Şimdi gidiyoruz aşağıdan levyeyi almaya. Ben hemen şunun önünden levyeyi alayım. Allah bıyıktan da dur. Levyeyi alıyorum. Ha. Aldım ki, aldım ki, aldım ki. Aldım, aldım, aldım. Şuradaki tahtaları son olarak söküp dışarı çıkacağız arkadaşlar. Çabuk. Bıyıklı amca gelmeden şunları hemen bir sökelim. Sök sök. Lan tahtalar birbirlerine girdi şu an. Bitti, bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bölüm bitti. Şimdi bıyıklı amca arkamızdan geldi. Üstümüz yırtıldı bizim. Evet, ikinci bölüm bitti.
Evet arkadaşlar. İkinci bölümün nasıl geçildiğini size gösterdim. Şimdi üçüncü bölüme geldik. Üçüncü bölümü bir sonraki bölümde oynarız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Şu kapının aslında çalması gerekiyordu. Buradan bir mektup vermesi gerekiyordu. Hadi görüşürüz.